Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Hamas'tan tüm Avrupa'ya son dakika Amerika çağrısı geldi. Değerli izleyenler, Hamas Siyasi Büro üyesi Usame Hamdan, Amerika'nın İsrail'in suç ortağı olduğunu kaydederek tüm Avrupa ülkelerini halkımıza yönelik soykırım için İsrail'e yeşil ışık yakan Amerika'ya baskı yapmaya çağırıyoruz dedi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları aralıksız devam ediyor. Çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı her geçen gün artarken Hamas'tan tüm Avrupa'ya yeni bir çağrı geldi. Amerika'nın bu işgalin etnik temizlik, kadın ve çocukların öldürülmesinin suç ortağı olduğunu vurgulayan Hamdan, bize yönelik bu saldırganlığı reddeden tüm Avrupa ülkelerini halkımıza yönelik soykırım için İsrail'e yeşil ışık yakan Amerika'ya baskı yapmaya çağırıyoruz dedi. Hamas Siyasi Büro üyesi Üsame Hamdan bugün Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta düzenlediği basın toplantısında savaş alanında elde ettiğimiz başarılarla halkımızın direniş, direnç göstermeye devam ediyor. Bu durum dünyadaki çok sayıda ülkeyi tutumlarını değiştirmeye, çok sayıda siyasetçiyi de sivillerimizin kanıyla dolu Siyah İsrail açıklamalarını kabul etmemeye itiyor dedi. Avustralya, Yeni Zelanda ve Kanada'nın ateşkes çağrılarında bulunan açıklamalarını ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda savaşın durdurulması için yapılan oylamaya değinen Hamdan, bunlar uluslararası toplumda düşmanın yüzünün açığa çıktığını gösteriyor ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.